Merhabalar değerli öğretmenlerim. Öğretmenlik Kariyer Basamakları yazılı sınav için HAP Bilgiler, Hap Sorular serisine devam ediyoruz. Özetle daha önce bu konuyla ilgili bir video yayınladık. Bu ikinci videomuz. Buyurun başlayalım. Evet, birinci modülün ikinci bölümündeyiz. Evet, farklılaştırmayla devam ediyoruz hap bilgilerimize. Farklılaştırmanın amacı tüm öğrencileri seviyelerinin en üst düzeyine çıkarmaktır. Farklılaştırmanın uzun vadeli hedefi ise yaşam boyu öğrenmeyi geliştirmektir. Bilindiği gibi öğrenciler okula öğrenmeyi önemli ölçüde etkileyen bireysel farklılıklar ile gelirler. Bu bireysel farklılıkların başında hazır bulunuşluk, ilgi, öğrenme profilleri yer alır. Evet, tekrar ediyorum. Öğrencilerin bireysel farklılıklarının başında hazır bulunuşluk, ilgi, öğrenme profilleri yer alır. Hazır bulunuşluk neymiş buna bakalım. Hazır bulunuşluk, öğrencinin belirli bir öğrenme alanı ile ilgili mevcut bilgi, anlayış, beceri düzeyini ifade eder. Hazır bulunuşluk, yetenekten farklı olarak bir öğrencinin o günkü konuyla ilgili belirli bir anlayış veya beceriye yönelik giriş noktasını temsil eder. Yani çocuğun dersin başında daha ders anlatılmadan, ders işlenmeden o konuyla ilgili bildiği her şey hazır bulunuşluktur. Bazı çocukların hazır bulunuşlukları yüksek olabilir, bazılarınınki düşük olabilir. Belgeselde izlemiştir o konuyu ya da bir yerde denk gelmiştir. Aşinalığı vardır. Hazır bulunuşluğu yüksektir. Ya da ilk defa karşılaşıyordur. Hazır bulunuşluğu düşüktür. Peki çocukların hazır bulunuşluklarını öğrenmek için biz ne yapabiliriz? Öğretmenler bazen hazır bulunuşluk testleri yaparlar. Hemen dersin başında ya da dönemin başında o konuyla ilgili, o üniteyle ilgili çocuklar ne biliyor diye bir hazır bulunuşluk testi yaparlar. Çocukların öğrenme seviyelerine göre de dersi ya da üniteyi biçimlendirirler, ona göre anlatırlar. Peki ilgiye bakalım. İlgi, bireyin kendisi için önemli olduğunu düşündüğü bir konuya odaklanmasına neden olan bir duyguyu ifade eder. Evet, her çocuğun ilgisi farklıdır derslerdeki. Bunu açıklamaya gerek bile görmüyorum. Hazır bulunuşlu soru olarak yaparlar. Bunu tekrar belirteyim. Öğrenme profilleri bireyin nasıl öğrendiğiyle ilgilidir ve zeka tercihleri cinsiyet, kültür veya öğrenme stilleri gibi unsurlardan etkilenirler. Evet, devam ediyorum. Hap sorumuza geldik. Meltem öğretmen ders öncesi bu testi niçin yapmış olabilir? Bakalım. Meltem öğretmen dersin başında çocuklar doğal afetler konusunda ne biliyorsunuz? Bunu ölçmek için bir test yapacağız demiştir.
Meltem öğretmen bu testi niçin yapmıştır diyor. Çocukları derse karşı güdülemek için, çocukların derse ilgisini çekmek için, çocuklara not vermek için, çocukların derse karşı hazır bulunuşlarını ölçmek için, çocuklara geri bildirim vermek için. Affedersiniz, bazen yazım hatası olabiliyor. Kusura bakmayın, elimle yazdığım için bazı harfleri bazen unutuyorum. Bilgisayarım yeni değil. Evet, sorumuzun cevabına odaklanmak gerekirse Meltem öğretmen dersin başında çocuklar doğal afetler konusunda ne biliyorsunuz, bunu ölçmek için bir test yapacağız demiştir. Bunu niçin yapmıştır diyoruz. Hemen çözümüne bakalım. Evet, hap çözüme baktığımızda hazır bulunuşluk cevabı, yani D şıkkı, çocukların derse karşı hazır bulunuşluklarını ölçmek için yapıyor bu testi. Niye diyor? Öğrencinin belirli bir öğrenme alanı ile ilgili mevcut bilgi, anlayış ve beceri düzeyini ifade eder. Hazır bulunuşluk yetenekten farklı olarak bir öğrencinin o günkü konuyla ilgili belli bir anlayış veya beceriye yönelik giriş noktasını temsil eder. Yani derse daha başlamadan çocuğun bildiği her şey hazır bulunuşlukla alakalıdır. Peki, dersin başındaki Meltem öğretmenin sorusunda geçiyoruz. Biraz yavaş gidiyoruz ama bu dersleri dinleyenler kesinlikle bu konuları çok iyi anlar diye tahmin ediyorum. Çünkü ben sorular nasıl gelir diye düşünerekten önemli noktalar o şekilde aldım. Faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi ikinci bölüme geliyoruz. Kitapta modülde ikinci bölüm diye geçiyor burası. Farklılaştırılmış öğretimde kullanılan yöntem ve tekniklerden bahsedeceğiz. En çok bilinenler istasyon, merkezler, ajanda, karmaşık öğretim, yörünge çalışmaları, giriş noktaları, öğrenme sözleşmeleri, katlı öğretim. Sakın ola bunları tek tek ezberlemeye çalışmayın. Yani ben farklılaştırılmış öğretimde kullanılan yöntemler, teknikler şunlardır diye çat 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 sayacağım diye öğrenmeye çalışmayın. Gerek yok. İstasyon dediğinde kafanızda bir fikir belirsin. Merkezler dediğinde bir fikir belirsin. Ajanda dediğinde bir fikir belirsin. Yeterli. Tabii bu da neyle olur? Çok fazla soru çözmekle olur. Biz soru bankası yayınladık. Yani kendim de satışını yapıyorum. Aynı zamanda önemli bir sendikanın da yine eğitimle ilgili dokümanlarını hazırlıyorum. Yakında o sendikanın da bir sürpriz olacak öğretmenlere. Yine ben denemeyle alakalı çalışmalar yapıyorum. Deneme sınavı hazırlıyorum. Şu an hatta bugün 40 kadar soru hazırladım. Sabahtan bu yana. Saat şu an 2 civarı. Evet, konumuza dönecek olursak. Şimdi bakıyoruz. Bölüm 2'den en çok bilinen yöntem ve tekniklerden başlıyoruz. İstasyon. Evet, öğrencilerin eş zamanlı olarak çeşitli öğrenme aktivitelerini gerçekleştirebilecekleri merkezlerdir. Bir konunun farklı alt bölümleri farklı istasyonlarda hazırlanır. Dikkat! Burası merkezlerle ayrım noktası. Yani bir sonraki başlığımız merkezler olacak. Pardon, affedersiniz. Biraz sonra geleyim oraya. Bir sonraki konumuz merkezler olacak. Orayla istasyonun ayrımı bu. Bir konunun farklı alt bölümleri farklı istasyonlarda hazırlanır burada. İstasyonlar aynı ortamdadır. Öğrenciler farklı hazır bulunuşluk düzeylerine göre farklı öğrenme görevi ve aktivitesine yönlendirilirler.
Örneğin demiş. Birinci istasyon, ikinci istasyon, üçüncü istasyon, dördüncü istasyon diye örnek vermişim. Doğal afetlerle ilgili şarkı söyler, doğal afetlerle ilgili resim yapar, doğal afetlerle hikaye oluşturur, doğal afetlerle ilgili karikatür oluşturur diye ben kendimce istasyonlar kurmuşum. Burada örnekte yazmışım. Şimdi sınıfta öğretmensiniz, istasyon tekniğini uyguluyorsunuz. Bir konuyu anlattınız diyelim. Pekiştirmek için kullanabilirsiniz bunu. Değerlendirmek için kullanabilirsiniz dersin akışına göre. İstasyon tekniğinde şudur. Sınıfın belirli bölümlerini merkezlere ayırırsınız. Yani istasyonlara ayırırsınız diyelim daha doğrusu. Her öğrenci o istasyona gitmek ve oradaki çalışmaya katkıda bulunmak zorundadır. Yani yarım bırakılan bir işi tamamlama becerisi diyoruz biz buna. Öğrenci gidecek, orada yapılan işi tamamlayacak. Sonra süresi bitince diğer istasyona gidecek. Mesela birinci istasyon, ikinci istasyon, üçüncü istasyon, dördüncü istasyona mutlaka her öğrenci uğramak zorundadır. Şimdi püf noktasına baktığımızda öğrencilerine ekip çalışma becerisi kazandırmak, yarım kalan bir işi tamamlatmak, yaratıcılık gibi beceriler kazandırmak amaçlı bir tekniktir bu istasyon. Bunu muhtemelen şöyle soracaktır bu teknikleri arkadaşlar. Yani değerli öğretmenlerim. Yani yukarıda paragraf verecektir, anlatacaktır ne olduğunu. Siz zaten o kafanızda canlanır. Hemen ondan sonra istasyon diye yapıştırırsınız diye tahmin ediyorum. Hemen sorumuza bakalım. Ben de sanırım öyle yaptım. Yarım kalan bir işi tamamlama becerisini dersinde öğrencilere kazandırmak isteyen Kaan öğretmen hangi tekniği uygulamıştır? Kaan öğretmen ders esnasında sınıfın dört köşesinde farklı etkinlikler yapılacak şekilde düzenlemiştir. Böylece öğrenciler sırayla dört köşenin hepsinde çalışmaya katılmışlar ve arkadaşların yaptıkları çalışmaları sürdürmüşlerdir diyor. Evet, burada yarım kalan bir işi tamamlama becerisi istasyon tekniğinin en temel becerisidir. Yani diyelim ki resim yapılıyor. 4 tane öğrenci yaptı, dakikası bitti. Hemen o 4 öğrenci diğer tarafa geçer. Karikatür bölümüne. Resim bölümüne yeni çocuklar gelir. O resmi devam ettirirler. Burada yarım kalan bir işi tamamlama becerisi de onunla alakalı diyoruz. ÖSYM kaynaklarında hep bu beceriyi sorar. MEB'in kitabında sanırsam bu beceriye atıf yapılmamış ama ben yine de aldım. En azından aklınıza kalsın. Geçiyorum hap çözüme. Doğru yanıt A. Öğrencilerine ekip çalışması becerisini kazandırmak, yarım kalan bir işi tamamlamak, yaratıcılık gibi becerileri kazandırmak amaçlı teknik istasyon tekniğidir. Evet, merkezler tekniğine geldik. Kısmen istasyona benzemektedir bu teknik. İstasyonlarda olduğu gibi merkezler vardır sınıfta. Fakat merkezlerde aynı konunun farklı yollarla öğrenilmesi amaçlanır. Orada nasıldı? Aynı konunun alt dalları öğreniliyordu. Burada aynı konunun farklı yollarla öğrenilmesi amaçlanır. Bu da istasyondan ayrılan yöndür diyoruz. Pratikte ilgi ve öğrenme olmak üzere iki merkez türü bulunmaktadır. Öğrenme merkezleri öğrenciye bir konuyu öğretmek ve öğrenilmiş bir konunun pekiştirmesini sağlamak amacıyla sınıfların bir köşesinde hazırlanan etkinlik ve malzemelerin oldukları yerlerdir. İlgi merkezleri ise öğrencilerin konu hakkında kendi ilgi alanlarında çalışma yapmalarını sağlamak amacıyla oluşturulan yerlerdir. Püf noktaya bakalım. Merkezlerde aynı konunun farklı yollarla öğrenilmesi amaçlanır. Ya soru da mutlaka bu ifadeyi kullanır. Bunu soru yapacaksam.
İstasyondan bu yönüyle ayrılıyor çünkü. Aslında çoklu zeka kuramına bir selam vardır burada. Her öğrencinin öğrenme stili ayrıdır diyoruz. Geçiyorum öğrenme ajandaları. Öğrenme ajandaları stratejisine baktığımızda her öğrenci için farklı görevlerin verildiği bir uygulamadır. Bu uygulamada her öğrencinin bir ajandası bulunur. Öğretmen öğrencilerin ajandalarına çoğunlukla 2 haftada tamamlanacak görevler yazar. Öğrenciler bu görevleri sınıfta kendilerine ajanda etkinliği için verilen zamanda tamamlar. Bu stratejinin amacı derse destek olmaktır. Ajanda stratejisi ile öğrenciler kendi öğrenme hızlarında, kendi öğrenme stillerine, çoklu zekalarına uygun etkinlikleri tamamlar. Püf noktaya baktığımızda ajanda stratejisi ile öğrenciler kendi öğrenme hızlarında, kendi öğrenme stillerine göre öğrenirler. Evet, öğrenme ajandaları da bu. Her öğrencinin bir ajandası oluyor. Öğretmen her öğrenciye farklı görevler veriyor. O öğrenciler de kendi öğrenme hızlarına göre, kendi stillerine göre o görevleri yerine getiriyorlar. Bu da çoklu zeka kuramıyla aslında biraz ilgili. Devam ediyorum. Çok zaman kaybetmemek için biraz hızlı geçiyorum. Hap soruya bakayım. Öğrenme ajandaları tekniği dikkate alındığında hangisi yanlış olur? Her öğrenci için farklı görevlerin verildiği bir uygulamadır. Doğru. Öğretmen öğrencilerin ajandalarına çoğunlukla 2 haftada tamamlanacak görevler yazar. Doğru muydu? Öğrenciler kendi öğrenme hızlarında, kendi öğrenme stillerine göre öğrenirler. Etkinlikleri süresi içinde bitiremeyenlere bir daha hiç yeni etkinlik verilmez. Bu stratejinin amacı derse destek olmaktır. Evet, sanırım cevabı gördünüz. Cevabı açıyorum. Hap çözüm. Doğru yanıt D şıkkıydı. Etkinlikleri süresinde bitirmeyenlere bir daha hiç yeni etkinlik verilmez ifadesi yanlıştır. Böyle bir ifade yoktur. Ajanda stratejisi ile öğrenciler kendi öğrenme hızlarına, kendi öğrenme stillerine, çoklu zekalarına uygun etkinliklerle tamamlarlar. Her öğrenci için farklı görevler verilir. Derse destek amaçlıdır. Tekrar ediyoruz. Geçelim burayı. Sanırım öğrenilmişler. Bir de giriş noktaları diye bir yöntem var. Buna bakalım. Giriş noktaları stratejisinde öğrencilere aynı anda farklı giriş noktasından başlama imkanı sunulur. Bu giriş noktaları çok zeka alanlarına göre tasarlanmaktadır. Öğrenci bir giriş noktasında konuyu okuyarak başlarken bir diğerinde bir film izleyerek veya drama yaparak başlayabilir diyor. Geçiyorum karmaşık öğretime. Karmaşık öğretim birçok özellik açısından birbirinden farklı öğrencilerin grupları için geliştirilmiştir. Zaten farklılaştırılmış öğretimde bu önemli. Birbirinden farklı öğrenciler için kullanılan teknikler bakalım. Her türlü zeka, malzeme, stil, içerik ve benzeri özelliklerden faydalanan küçük gruplar uygulamasıdır. Bu uygulama ile öğrenciler birbirlerine olumlu yönlerinin farkına varmış olur. Yani her öğrencinin farklı bir yönden çalışmaya katkı yapması sağlanır. Öğrencilere çalışma hakkında açık sorular sorar. Öğrencilerin düşünmesini derinleştirir ve anlamalarını kolaylaştırır. Kim? Öğretmen. Ayrıca zamanla öğretmenler öğrencilere kendi öğrenmelerinin sorumluluğunu ve yetkisini devrederler. Daha sonra otoriteyi iyi yönetmek için gereken bilgi becerileri geliştirmede öğrencileri desteklerler diyoruz.
Karmaşık öğretimde. Yörünge çalışmaları soru yapılabilir. Yörünge uygulaması proje yönteminin bireysel uygulanan şekli olarak tanımlanabilir. Yani mini proje ya da yavru proje, yörünge çalışması diyoruz. Proje yönteminin bireysel uygulanan şekli, anahtar kelimemiz bu. Yörünge ismi hazırlanan projenin işlenen konunun yörüngesi etrafında seçilmesinden geliyor. Yörünge çalışmaları derse destek amacıyla kullanılır. Projenin içeriğinde olduğu gibi araştırmasının planlanması ve yürütülmesiyle sunumun nasıl yapılacağı konusunda da karar öğrencilerin kendisine aittir. Öğrenci proje konusunu mevcut üniteden olmak kaydıyla kendisi seçer. Proje 3-6 hafta olarak belirlenir proje süresi. Püf noktaya baktığımızda yörünge proje yönteminin küçük kardeşidir. Yani öğrenciler bir konu seçer ve o konuyla ilgili ortaya ürünler koyarlar. Evet. Sorumuz var mı diye bakalım. Evet, hap sorumuz varmış yörünge çalışmaları ile ilgili. Yörünge çalışmaları tekniğini uygulayan Kaan öğretmen uygulama esnasında nerede hata yapmıştır diyor. Kaan öğretmen, çocuklar bir proje konusu seçmenizi istiyorum. Proje konusu bugünkü işlediğimiz dersle, üniteyle ilgili olacak. Dilerseniz projeyi grup olarak da yapabilirsiniz. Ortaya çıkan ürünü 3-6 hafta sonra teslim edersiniz demiştir. Kaan öğretmen hangi aşamada hata yaptı? Bunu araştırıyoruz. Bakalım 3-6 haftalık süresi mi vardı? Orada mı hata yaptı? A şıkkı. B şıkkı proje konusunu seçmeyi öğrencilere bırakma konusunda mı hata yaptı? C şıkkı proje konusunun işlenen üniteyle ilgili olması konusunda mı hata yaptı? D şıkkı projede grupla çalışmaya izin vermesi mi hatalı? E şıkkı projeden ürün beklemesi mi hatalı? Evet. Açıyorum çözümümüzü. Hap çözüm. Doğru yanıt D şıkkı projede grupla çalışmaya izin vermesi hata yaptığı kısımdır. Bu nasıl bir teknikti? Hemen açıyoruz. Bireysel uygulanan şekliydi. Proje yönteminin bireysel uygulanan şekliydi. Evet. Yörünge uygulaması proje yönteminin bireysel uygulanan şekli olarak bilinir. O yüzden gruplu öğretim değil de daha çok bireysel öğretime uygundur diyoruz. Öğrenme sözleşmesi öğrencilerin eğitim sürecinde aktif olarak katılmalarını artırmak, onlara bağımsız çalışma alışkanlığı kazandırmak, kendi öğrenmelerinden sorumlu olmalarını sağlamak amacıyla kullanan bir stratejidir. Öğrenme sözleşmesi, öğrencilerin hazır bulunuşlukları, ilgileri ve öğrenme profillerine göre öğretmen ve öğrenci arasında yapılan bir anlaşmadır. Öğrenme sözleşmesi, öğrencilerin kendi öğrenmelerini yapılandırmalarını ve eğitim sürecinde aktif katılımlı öğrenciler olmalarını sağlar. Dayandığı temel ilke, öğretmenin kendileri için neyi iyi olduğunu düşündüğü ve planladığı pasif alıcı öğrenen yerine öğrenme öğretme sürecinde aktif rol alan öğrencidir. Tekrar ediyorum, dayandığı temel ilke Pasif alıcı öğrenen yerine öğrenme öğretme sürecinde aktif rol alan öğrencidir. Püf noktalara baktığımızda burada önemli olarak bilmemiz gereken şey öğrenme sözleşmesi öğrencilere bağımsız çalışma alışkanlığı, öğrenmelerine sorumlu olmalarını ve aktif katılım becerisini geliştirir. Bunları önemser. Hemen geçiyorum hap sorumuza. Dersinde öğrenme sözleşmesi yöntemini kullanan Kaan öğretmen öğrencilerde öncelikle hangi beceriyi geliştirmeye çalışmaktadır? Öncelikle diyorum bakın, hepsi olabilir belki de. A şıkkına bakalım. Bağımsız çalışma alışkanlığı, öğrenmelerinden sorumlu olma. Yarım kalan bir işi devam ettirme, işbirliği. İşbirliği, empati, eleştirile düşünme, katılma, problem çözme, aktif öğrenme. Evet. Cevabımızı açalım zaman kaybetmemek adına. Hızlı ilerlemek istiyorum. Hap çözüme baktığımızda yanıtımız A şıkkı, bağımsız çalışma alışkanlığı, öğrenmelerinden sorumlu olma becerisi. Öğrenme sözleşmesi öğrencilere bağımsız çalışma alışkanlığı kazandırır, öğrenmelerinden sorumlu olmalarını sağlar, aktif katılım önemlidir diyoruz. Bu üç beceri önemli. Evet, katlı öğretim var şimdi. Bu da soru olarak yapılabilir. Katlı öğretim, öğrencilerin hazır bulunuşluk, öğrenme hızları, ilgileri, bilişsel yetenekleri ve öğrenme stillerindeki bireysel farklılaşmanın öğretim ortamında meydana getireceği olumsuzluğu gidermek amacıyla kullanılmaktadır. Örneğin öğrenmesi düşük, orta ve yüksek olan öğrencilerin aynı konuları kendilerine uygunluk seviyesine göre öğrenmeleri sağlanmaktadır. Katlı öğretim, farklı öğrenme ihtiyaçlarına sahip olan öğrencilerin aynı konu üzerinde fakat farklı karmaşıklık ve soyutluk düzeyinde çalışmalarını sağlar. Tekrar ediyorum. Katlı öğretim, farklı öğrenme ihtiyaçlarına sahip olan öğrencilerin aynı konu üzerinde fakat farklı karmaşıklık ve soyutluk düzeyinde çalışmasını sağlar. Bu sayede odak aynı olmasına rağmen odak noktasına farklı zorluk seviyelerindeki yollardan ulaşılır. Böylece her öğrencinin gerekli noktaları öğrenmesi ve yeterli zorluk seviyesinde çalışması sağlanır. Bloom taksonomisine göre katlar basitten karmaşığa doğru, kolaydan zora doğru, bilinenden bilinmeyene doğru olmalıdır diyoruz. Püf noktaya baktığımızda farklı öğrenme ihtiyaçlarına sahip olan öğrencilerin aynı konu üzerinde fakat farklı karmaşıklık ve soyutluk düzeyinde çalışmaları sağlanır. Yani bu ifadelerden mutlaka birini soruda kullanır. Aynı odak noktasına farklı zorluk seviyelerindeki yollardan ulaşılır. Yani bir matematik problemi düşünün. Ya 5 tane çözüm yolu vardır. Belki daha fazladır. Herkes kendine uygun olan yöntemi seçiyor değil mi? Burada da öğretmen çocukların seviyelerine göre karmaşıklık ve soyutluk düzeyini ayarlıyor. O şekilde öğretim yapıyor diyelim. Katlı öğretim bu.
Geçiyoruz hap sorumuza. Yukarıda hangi durumda fayda sağlandığı üzerinde açıklama verilen yöntem hangisidir? Farklı öğrenme ihtiyaçlarına sahip olan öğrencilerin aynı konu üzerinde fakat farklı karmaşıklık ve soyutluk düzeyinde çalışmaları sağlanır. Hemen cevabı açalım. Evet, doğru yanıt B şıkkı, katlı öğretim. Farklı öğrenme ihtiyaçlarına sahip olan öğrencilerin aynı konu üzerinde fakat farklı karmaşıklık ve soyutluk düzeyinde çalışmaları sağlanır diyor. Evet, gelelim grup araştırmalarına. Bu stratejide öğretmen öğrencilere konu seçimi konusunda rehberlik eder ve ilgi alanlarına göre sınıfları gruplara ayırır. Evet, gruplara neye göre ayırıyormuş? İlgi alanlarına göre gruplara ayırıyor. Daha sonra araştırmayı planlamayı, araştırma yürütme, bulguları sunma ve sonuçları hem bireysel olarak hem grup olarak değerlendirmede onlara yardımcı olur. Öğretmenin rolü araştırma süresince grup üyelerine yol gösterme amacıyla grup üyelerinin araştırma süresince ulaşabilecekleri kaynaklarla ilgili farkındalık kazanmalarını sağlamak diyor. Bu da son yöntemdi. Değerli öğretmenlerim, beğeni, yorum yaparsanız mutlu olurum. Instagram'da takip alırsanız iletişim açısından da kolay olur. İlerleyen günlerde belki bu hap bilgilerin PDF'ini de yayınlarız ya da satışa sunarız. Tam bilemiyorum. Şu an deneme sınavı hazırlıyorum. Bilginiz olsun. Üçlü veya beşli deneme veya dörtlü deneme artık hangisini yetiştirebilirsem ilerleyen günlerde bilgi vereceğim gene buradan. Zaman zaman hap bilgiler yayınlamaya devam edeceğim. Şu sıralar biraz yoğunum. Bir yere soru bankası hazırlıyorum. O sebepten dolayı biraz yoğunum. Arada yine video yayınlamaya devam edeceğim. Hoşça kalın. Birkaç güne bir yayınlarım.